İzâ seltumullâhel cenne feselûl firdevs. Allah'tan cennet isterseniz sipariş verebilirsiniz. Ne sipariş verin? Firdevs siparişi verin. Ya Rabbi ben cennete koyacaksın. Firdevs-i âlâ'yı nasip eyle. Fe innehu a'lel cenneti ve evsatul cenneti ve minhum tetefecceru enârul cennet. Cennetin en gözde yeri, en güzide yeri, en yüksek yeri, en orta yeri. Cennetin bütün ırmakları, hani nasıl şimdi yaylalardan çıkıyor sular. Bütün ırmakları Firdevs'ten çıkıyor. Ne buyuruyor Kur'an? Ulâkehumul vârisûnellezîne yerisûnel firdevse hum fiyâ hâlidûn. İşte Firdevs'e babasından mal kalmış gibi. Yani cennet köşkler, saraylar yapılırken tuğla mı taşıdın? E yok işte babandan kalmış gibi de miras. Ama hangi ameller? Onlar orada hum fiyâ hâlidûn hiç çıkmayacaklar. Hiç çıkmamak çok mühim. Çünkü bir insan ne kadar nimet içinde olsa beni bundan yakında ayıracaklar diye içinde bir şey his olsa, düşünce olsa, fikir olsa o en nimetli yer ona zindan olur. Niye? Ayrılma tehlikesi var. Eşeddül gambi indi fi sururi teyekkane anhu sahibu intikalada var. Teyekkunu sahibi anhu intikalada var. Yani bir insan ben buradan ayrılırım, beni ayıracaklar. Çadırımın işte ben ne bileyim kazıklarını sökecekler, hadi git diyecekler diye düşünüyorsa ama çok da istediği bir yerde dururken işte bundan büyük, en sevinçli zamanda bundan büyük gam olmaz. Onun için cennette bu dert yok. Dünyada en mutlu, en zengin, en mesut adam bir düşünse ki kabir var, ölüm var, beni dünyadan ayıracaklar. İşte o bütün keyfi kaçar. Aklı varsa tabii, aklı yoksa kaçmaz. Onun için Firdevs'e yerleştirecek. Kim onlar? Kad eflehal müminun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn vellezîne hum an lagvi mu'ridûn vellezîne hum lizzekâti fâilûn vellezîne hum li furûcihim hâfizûn. Sayıyor yukarısı. Babadan kalma miras Firdevs'e kavuştum. Ne dersin? Mümin misin? Yetmez. Namaz kılıyor musun? Yetmez. Namazda huşu buluyor musun? Allah ile birlikte olabiliyor musun? Boş işlerden yüz çeviriyor musun? Malayanilerden uzak duruyor musun? Zekatını veriyor musun? Namusunu koruyor musun? Velezîne alâ salâti. Şey yuhafizun. Namazlarına devam ediyor musun? Beş vakit kılıyor musun? Vellezîne hum li emanâtihim ve ahdihim râun. Emanetlere riayet ediyor musun? Ha işte kulların mallar emanet. Kamu mal. Ne yaptılar? 560 milyarı buhar etmişler. Şimdi, nasıl olacak Firdevs? Onun için emanetlere riayet edenler vesaire vesaire.